Bugün Necdet Bey ve kızı Rabia ile başlayacağız. Bilecik'ten geliyorlar. Ee, hoş geldiniz Necdet Bey. Rabia hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Efendim e, yılların evliliği, Rabia on sekiz yaşında. E, babası Rabia'nın bir rahatsızlığı için bu evlilik süresince on sekiz Cumhuriyet altını biriktirmiş ki çocuğunun ameliyatını yapabilsin diye. Rahatsızlığından da bahsedeceğim. Ama iddiaya göre anne Nazmiye bütün bu altınları da alarak ortadan kaybolmuş, başka bir adama gitmiş. Dolayısıyla çocuğunun hayatıyla oynuyor. Çocuğunun sağlığıyla oynuyor. Anlatılanlar gerçekse ilk hikayemiz Necdet Karaca ve eşi Rabia, e, kızı Rabia.
Duyduklarınıza inanamayacaksınız. Çocuğunun ameliyat parasını alıp internetten tanıştığı bir adama kaçtı. Çocuğumu tedavi ettiremiyorum.
Çocuğum ameliyat olmak olamıyor şu an. Ben çocuğumu tedavi ettiremiyorum. Neyimiz var neyimiz yok hepsini aldın kaçtın. Bizi ortada perişan ettin.
Koynumda yılan beslemişim.
Koynumda yılan beslemişim, değer miydi? Para için değer miydi? Başkalarına kaçmaya değer miydi para için? Bu yaptıklarına yazıklar olsun sana.
Böyle annelik olmaz olsun.
Böyle annelik olmaz olsun. Çocuğumu sakat bıraktın. Çocuğumun ameliyatı yarım kaldı, tedavisi yarım kaldı. Şu an ben çocuğumu tedavi ettiremiyorum.
Şimdi.
E, Rabia'nın, Rabia'cığım senin doğuştan mı sonradan mı? E, çünkü bazen sonradan da olabiliyor, kalça çıkığı var. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Doğuştan mı?
Evet, doğuştan.
Doğuştan.
Hı. E, kaç kez ameliyat geçirdin?
Dört defa ameliyat geçir- geçirdim kalçamdan ve hani doktorlara doktorlara bir çözüm olamayacağını, hani kaç defa ameliyat olduğum halde e, reşit yaşıma gelmemi bekle, bekledi, beklememi söylediler bana.
Evet.
E, benim de şu anda zaten e, ameliyat olmam gerek. Şu an benim fizik tedavi olmam gerek ve babam zaten benim sağlığım için e, o kadar altın biriktirdi ve şu an altınların hiçbiri ortada yok. Ben bu şekil kaldım.
Anne, onun. Yani Rabia'nın e, kemik gelişiminin tamamlanmasından sonra doktorlar bir ameliyat önermişler. Bu ameliyat da ucuz bir ameliyat değil. O yüzden yıllarca Necdet Bey altın biriktirmiş. Toplamda on sekiz Cumhuriyet altın. Fakat karısı e, Nazmiye Hanım bundan bir süre önce inter, e, yani sosyal medya üzerinden tanıştığı bir şahsa kaçmış iddiaya göre bu altınları bir de kendisi üzerindeki e, kolye vesaire gibi takıları da alıp bu adama gitmiş. Çocuğunun sağlığıyla oynuyor şu anda. Necdet Bey, yalnız bu e, ilk gidiş değil, daha doğrusu iki bin yirmi bir yılı Mayıs ayında aslında senin eşin Nazmiye E, kızını da alıyor Rabia'yı ki e, sizin e, üç, bir tane mi çocuğunuz var?
Evet. Evet. Bir tane çocuğumuz var.
Bir tane çocuğunuz var. Rabia'yı da alıyor ve e, Sivas'a gidiyor.
Evet.
Orada ailesi var. Orada ev tutuyorlar. Önce ailesinin yanında kalıyor.
Evet.
Sonra Rabia ile yaşıyorlar. Öncelikle seni neden terk etti kardeşim? Yani bir sebep olması lazım.
Serap Hanım son zamanlarda, son beş altı ay son zamanlarda bir soğukluk vardı. Sürekli yani yemek yapmamalar, bir şeyler yapmalar, temizlik yapmamalar, bana karşı soğuk davranmalar. Sosyal medyada bir kişiyle konuşuyor. Tekrar ben işteyken evdeki altınları filan topluyor. Ablasıgil'e gidiyor. Ablasıgil'den de Sivas Gürün'e gidiyor.
Yanında Rabia da var o dönemde.
Ya, yanında Rabia'yı da götürüyor.
Evet.
Evet, anneannene gidiyoruz diyor çocuğa. Oraya gidiyorlar, bana e, dava açıyorlar. Boşanma davası, maddi manevi neyse. Dava açıyorlar. Orada da bir e, ilk konuştuğu, Bozüyük'te ilk konuştuğu kişiden oraya varınca benim tahminime ayrılıyor. Bu Yusuf'u sonradan buluyor.
Bu elli beş altmış yaşlarında dediğiniz.
Evet, bu, bu kişiyi sonradan buluyor.
Peki Rabia seni de götürdü ya yavrum. Önce teyzende kaldınız, değil mi?
Dayı, aynen.
Sonra gittiniz Sivas'a. Orada onun akrabalarının işte dede falan var herhalde.
Evet.
Sonra bir ev tuttunuz anneyle beraber.
Evet, kiralık bir ev.
Ee, sen niye babanı bıraktın? Yani o dönemde babandan sen de mi kaçıyordun?
Şimdi Serap Hanım şöyle, şimdi annem bana şey şu, şu şekilde bana anlatıyordu. Ben okula gidip geliyordum mesela. Ben eve her geldiğimde annem bana şey diyordu mesela, babam beni işte vuruyor, dövüyor tarzında, hani tartışma yapıyoruz sürekli diyordu. Ben eve geliyordum, hiçbir şey yoktu yani, ben hiçbir şey görmüyordum.
Sen yanında görmedin anneni dövdüğünü, şiddet uyguladığını babanın.
Evet, ben hiçbir şekilde şey yapmadım. Ben, ben güzel gidiyorlar diye biliyorum. Yani benim yanımda hiç öyle bir tartışmaları falan olmadı hiçbir şekilde. Ben annemin yanına gittim. Ee, ya ben tabii o zaman babamı da arayamadım. Çünkü hani beni zor durumda bıraktılar, arama dediler bana.
Arama mı dedi annen?
Evet, bana engel oldular. Ben de arada kaldım tabii ki de. Çünkü daha o zaman ben durumun idrakını böyle yaşıyordum. Daha şok içindeydim.
Bir de o zaman daha on yedi yaşında, on altı yaşında, iki sene geçti aradan, evet.
on altı yaşında. Evet. Evet.
Evet, ben o zaman on altı yaşındaydım. Ee, bana izin vermiyorlardı. Babam hakkında bana bir sürü şeyler söylüyorlardı. Ben zaten daha sonrasında gerçeğin farkına vardım. Annem beni terk ettiği zaman, e, iki bin yirmi bir yılında annem beni terk etti.
Onu da bir anlat bence çünkü Sivas'ta ev tutmuşlar anne kız. Ama annen bir gün eve geliyorsun, annen bırakıp gitmiş.
Evet, annem ortalıkta yok.
Onu bir anlatır mısın?
Ee, Serap Hanım o şu şekil oldu. Şimdi ben okula gidip geliyordum. Akşam beşte ben eve geliyordum Serap Hanım.
Ee, tamam.
Serap abla desene bana. Küçücük, benim kızımdan da küçüksün sen.
Tamam.
Abla de, değil mi? Desin.
Tamam.
Evet.
Tamam Serap abla, şimdi ben akşam eve geldim.
Hı.
O zaman da benim kuzenim vardı. yirmi iki yaşında şu an. O, o bizde kalıyordu. Bir hafta falan hemen hemen bizde kalıyordu. Ben akşam eve geldim. Çantamı kenara koydum. Baktım dış kapı ardına kadar açık. Ben bir şaşırdım. Kuzenime sordum. Dedi ki annen dedi bakkala gittim, şey gittim niye çıktı dedi. Bir daha da ses yok annenden dedi. Üç saattir ses yok senin annenden dedi. Ben de dedim hiç mi aramadınız anne, hiç mi sormadınız annemi? O dedi ki ben arıyorum dedi, telefonları açmıyor dedi. Ben de aradım annemi, ulaşılamıyor diyordu her seferinde. Daha sonrasında benim kuzenim de işte dedi ki abi ben daha fazla durmayayım, hani ben kendi evime çıkayım dedi. Ben dedim hadi sen çık, hani bir haber olursa bana söyle dedim. O kendi evine çıktı. Ben bir yarım saat oturdum, annemin gelmesini bekledim tek başıma. Annemden ses çıkmayınca işte ben de dedim hani gelmiyor. Ben en son kuzenimi aradım, dedim ki ben size çıkıyorum en son dedim.
Korktun mu evde yalnız?
Tabii ki de çok korktum.
Anneni de merak ettin.
Hı hı.
Evet.
Çok zor durumda kaldım o an. Ben kuzenimgile çıktım. E, ardından biz zaten telefon peşinde koşturmaya başladık hepimiz hani. Dedik bu kadına niye ses çıkmıyor? Acaba kaçırıldı mı? Ne oldu? Hani her şey gelmiş olabilir başına. Biz on ikiye kadar bunu her yere baktık. Bütün her yere baktık. En son on ikide annemden bana bir telefon geldi.
Evet.
Annem beni aradı, dedi ki kızım ben kaçtım gittim dedi. Bir daha geri dönmeyeceğim dedi. Ben Yusuf'u seviyorum dedi. Ondan ayrılmayacağım dedi.
Aa, sen Yusuf'la tanışmış mıydın o arada?
Yok hayır, ben o hı hı, hiç bilmiyorum.
Bilmiyorsun Yusuf diye birini.
Hat
Ben Yusuf diye birini seviyorum. Seni bıraktım, kaçtım. Yani sen başının çaresine mi bak dedi sana.
bana bildiğimiz öyle söyledi, evet.
Sen ne yaptın?
Ben de işte o zaman zor durumda kaldım. Ne yapayım? Anneannemgile çıkmak zorundaydım. Yani kuzenimgile. Zaten bana o haber gelince zaten hani çok tartıştık, aramızda tartışmalar falan oldu.
Ne dedin annene sen?
Ya annem, ya şimdi yalan yok, çok biraz farklı hakaret sözcükler kullandım. Çünkü yediremedim yani kendimi. Çünkü ben bunu hiçbir şekilde hak etmedim. Hani ondan sonra işte neyse biz yattık, ertesi günü falan oldu işte Serap abla. E, aradan böyle günler geçiyor, ben her seferinde anneme ulaşmaya çalışıyorum. Telefonu Yusuf dediğimiz kişi açıyor bana her seferinde. Zaten annemle benim ilk görüşmem oldu. O onun dışında hiç haber alamadım annemden.
Yusuf ne diyor sana açtığı zaman telefonu?
Yusuf bana bir şeyler saçmalıyor telefonlarda.
Ne gibi?
Bana şey diyor, bana dinden bahsediyor arada bazen böyle. Kur'an-ı Kerim'den falan bahsediyor. Bazen ben oraya gitmeden bana diyor ki sen benim yanıma gel diyor. Bizde kal sen diyor. Bana kurallar koymaya başlıyor ben daha oraya gitmeden. Hani şu saatte çıkamazsın, şunu yapamazsın.
Gelirsin ama bir şartla.
Evet.
Biz, bizim, benim kurallarıma göre yaşayacaksın bu evde.
Evet.
Annen hiç konuşmuyor bu arada seninle.
Annem hiçbir şekilde karışmıyor telefona.
Yusuf konuşuyor.
Evet, Yusuf konuşuyor ve o zaman annem kaçtığı zaman Yusuf başka bir kadınla evliydi.
Aa,
Serap Hanım, şimdi e, bana dava açıldığı için şu an benim evimin, arabamın üzerinde şerh var.
Evet Necdet.
Şu an ben çocuğumu tedavi ettirmeye kalksam bile benim kötü bir arabam var, doksan sekiz model. Hani onu satıp çocuğumu yine ameliyat ettireceğim ama evet.
Necdet, o kısmına geleceğim. Bence Rabia'ya yapılan, eşe yapılandan daha büyük bir haksızlık,
Evet.
Büyük haksızlık.
daha büyük bir e, vicdansızlık. Yani sen e, rahatsızlığı olan bir çocuğu, hem de üç dört kere ameliyat olmuş, kalça çıkığı var. E, orada yalnız başına bir evde bırakıyorsun. Ben Yusuf'a kaçtım diyorsun. Telefonlara çıkmıyorsun. Yusuf denen kimse o. Gel buraya ama şöyle şartlarda yaşarsın gibi şartlar sunuyor. Sen bir adam için çocuğunu bile feda edip gidiyorsun. Bence konuşulması gereken şey bu. Oraya geleceğim tabii ki de.
Evet. Evet.
Rabia, sonra ne yaptın peki? Babanı mı aradın sen sonunda?
Ya ben işte annemle o şekilde konuşmaya falan başladım ve zaten ben gerçekleri sonradan öğrendim. Meğersem bana hep anlatılan bütün şeyler yalanmış yani. Ben daha sonradan farkına vardım. Bana İstanbul dendi, başka yerler çıktı sürekli. Hani ve zaten kuzenimgilde mutlu da değildim. Onlar bana sürekli baskı yapıyorlardı. Ben orada da mutlu değildim. Hani en son ben gerçeğin farkına varınca dedim ki ben babamın yanına dönmek istiyorum dedim.
Ve babanı aradın.
Evet, babamı aradım.